Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün gerçekten inanılmaz harika konularla birlikte, çılgın çılgın videolarla birlikte karşınızdayım. Yine çok kısa zaman içerisinde harika konular sosyal medyada birikti. Bizler de bugün bunları konuşacağız. Peki bugün konuşacağımız konular arasında neler var? Sen neden bu kadar enerjiksin? Ve biz neden bu kadar enerjiksiz dersiniz? Çünkü daha videonun başındayız. Video bittiğinde enerjiniz inanılmaz tavan olacak. Bugün konuşacağımız konular arasında dün Fırat Sobutay ve Alper Rende arasında yaşanan atışma var. Ana konu bu diyebiliriz aslında. Diğer bir ana konumuz ise Reynmen'in Erzurum'da tatildeyken bir hanımefendiyle birlikte görüntülenmesi. Normalde bu konuyu ben video çekmeyecektim. Fakat sizler dediniz ki illaki çek. Ya çekmen lazım. O zaman bizler de bugün bunu konuşalım. Aynı zamanda Enes'imin yine canı sıkkın arkadaşlar. beş yıl önce yüklemiş olduğu bir videodan dolayı şu anda YouTube'a video yüklemesi engellendi. Bugün bu üç konuyu, bu muhteşem üç konuyu konuşacağız. Fakat videoya geçmeden önce beni Instagram hesabımdan bir takip edin. Gelin mesaj atın. Tuğkan YouTube sizleri bekliyor olacağım. Aynı zamanda aşağıdaki butonlardan bakın boğa gibi değil, kırmızıdan kaçmıyoruz. Kırmızıya gidiyoruz, abone oluyoruz. Sonrasında abone oldum yazıyorsunuz, konfetiler patlıyor. Şimdi ise videoya geçiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz yüksek performansla birlikte videoya giriş yaptığım için biraz nefes nefese kalmış olabilirim. Ama gerçekten heyecanımı ve enerjimi sizlere geçirmek istiyorum. Enerjik misiniz bu arada? Tabi enerjik olacaksınız tabi. Ne de bir düşüneyim ne demek yani. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Alper Rende ve Fırat Sobutay öncelerde gerçekten çok yakınlardı. Fakat sonrasında bazı problemler yaşadılar. Biraz birbirlerinden uzaklaştılar. Dün Alper Rende Instagram storiesinden bir soru cevap etkinliği yaptı. Ve bu soru cevap etkinliği içerisinde bir takipçisi ona neden kışkırtma çekmediğini sordu. Alper Rende de dedi ki ben başkalarıyla özdeşleşmiş içerikleri çekmiyorum. Yani kendime yakıştırmıyorum bu tarz içerikleri. Sonrasında Magazin Tube Alper'in bu cevabını aldı ve post olarak paylaştı. Sonrasında Fırat abi geldi ve dedi ki yorum olarak, dedi yurt dışındaki YouTuber'ları sömüren ex dostum. Yani burada demek istediği yurt dışından içerik çalarken herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok ama kışkırtma çekmiyorsun, ne alaka? Bu olaylar yaşandıktan sonra insanlar Alper Rende'nin üstüne çullanıp ama sanki hangi içeriğin özgün ki canım ya sen hani ne yaptın ki şu zamana kadar diye Alper Rende'ye çullanırken Alper o sorunun olduğu story'yi profilinden kaldırdı. Sonrasında insanlar Alper Rende'nin bu soru cevap kısmından ziyade Fırat Sobutay'la ne yaşadılar, Fırat neden böyle bir şey yazdı, aralarında ne var şeklinde düşünmeye başladılar. Sonrasında Magazin Tube'un paylaşmış olduğu yorumların altına Melih abi de dahil oldu ve ben Çiğdem'imi aldım geldim bakalım olaylar neler olacak dedi. Yani olaylar gitgide büyüyecek gibi olsa da Alper Rende story'yi kaldırdıktan sonra ve Fırat abi de herhangi bir şekilde farklı bir şey söylemedikten sonra kapandı diyebiliriz. Ne Fırat abi kötü bir şey söylüyor ne Alper Rende yanlış bir şey söylüyor. Ama yüzde doksan Alper Rende bu yaşanan olaylardan dolayı Bayağı bir canı sıkıldı. Öncelikle Alper Rende'nin soru cevap kısmında söylemiş olduğu olaya bakacak olursak, ben başkalarıyla özdeşleşmiş, bakın arkadaşlar burası fazlasıyla önemli, özdeşleşmiş içerikleri çekmeyi kendime yakıştırmıyorum diyor. Yani ben başkasından içerik almıyorum demiyor. Sonrasında Fırat abinin dediğine gelecek olursak, o da diyor ki yurt dışından içerik alıyorsun da, yani kışkırtmayı alırken mi kendine yakıştıramıyorsun? Ya en azından ben bu şekilde anladım. Biraz öznel bir yorum açıkçası. Ne Fırat abi yanlış bir şey söylüyor, ne Alper Rende yanlış bir şey söylüyor. İkisi de haklı. Yine sadakatsiz volkan olduğum dakikalar arkadaşlar. İkisini de çok seviyorum. İkisine de hak veriyorum. Ama gerçekten sizler de ikisine de hak vereceksinizdir zaten. Alper Rende örneğin yurt dışında görmüş olduğu bir kuyudan son çıkan kazanır içeriğini alıyor. Evet. Fakat o kuyudan son çıkan kazanır o kanalla özdeşleşmiş bir içerik değil. Herkesin yaptığı bir içerik oluyor. Belki de ilk başta o kanalın yapmış olduğu içerik oluyor ama özdeşleşmiş olmuyor. Kafaların geleneksel kışkırtması yıllardır devam ettiği için bunu yapmak istemiyor. Zaten şu anda kışkırtma denince akıllara kafalar geliyor. Sizler de bu konuyla ilgili gerçekten ortada bir taraf mı haklı yoksa ikisi de mi haklı, onu yorumlarda yazabilirsiniz. Siz yazarken biz diğer haberimize gidiyoruz. Hızlıca yazın gelin, kaçırabilirsiniz o tarafı ya da izledikten sonra da yorum atabilirsiniz. Diğer haberimize geçiyoruz. Son zamanlarda gerek YouTube'a gerekse Instagram hesabıma çok fazla gelen bir mesaj var. Abi bu Reynmen ve Betül Lily olaylarını bir konuş. Nedir ne değildir bizlere açıkla. Zaten Instagram'daki çok başarılı magazin sayfaları var. Onlar ilk günden, ilk saatten itibaren hızlı bir şekilde bilgi toplayıp sizleri bilgilendirdiler. Onlara da buradan selam olsun. Hepsi işlerini gerçekten çok iyi yapıyorlar. Özellikle Reynmen ve Betül Lily olayları ile ilgili Gossip Pasta yanlış hatırlamıyorsam, yanlış telaffuz da ediyor olabilirim. O gerçekten çok iyi bir inceleme başlattı ve bilgi topladı diyebiliriz. Detaylı bilgilerin toplandığı kaynağımızı da söyledikten sonra arkadaşlar Reynmen Erzurum'a gidiyor. Erzurum'da bir otelin restoran kısmındayken bir hanımefendiyle birlikte görülüyor ve Instagram'daki magazin sayfalarına takipçiler çok ciddi bir şekilde mesaj atıyorlar. Biz burada Reynmen'i bir hanımefendiyle gördük fakat kızı gözümüz bir yerden ısırıyor ama kim hala bulamadık, arada kolon var diyorlar. Ya arkadaşlar insan bir kalkar şöyle bir göz ucuyla bakar ya, lütfen ya. Kolon mu bahane yani? Neyse sonrasında arkadaşlarımız kim olduğunu söylüyorlar ve bu kişi Betül Lily. Instagram hesabına sizler de bakabilirsiniz. Şu anda da zaten ekranda fotoğrafı var. Kendisi de bir içerik üreticisi ya da blogger diyebiliriz. Reynmen bu kişiye, Betül Lili'ye, bu hanımefendiye, ben niye bu kadar fazla betimleme yaptıysam bir elini tutmaya kalkışmış, Betül Lily çekmiş. Bu arada bunların hepsi iddia. Yani o insanların magazin sayfalarına attıkları mesajlar. Biz gördük dedikleri mesajlar.
Reynmen sonrasında aşık aşık bakmış, kız gözlerini kaçırmış falan. Arkadaşlar yani olayı görenler o kadar garip anlatıyorlar, o kadar komik anlatıyorlar ki inanamazsınız. Mesajlardan bulursam zaten buraya koyarım. İşte Reynmen elini attığında çekiyormuş, bakışlarını yaptığında bakışlarını kaçırıyormuş. Reynmen aşıkmış, kız kaçıyormuş. Yani kız değilmiş, öyle diyorlar en azından. Sonrasında Betül ve Reynmen'in aynı yerde oldukları kanıtlandı zaten. Gerek Betül'ün storylerinden gerekse Reynmen'in farklı şekilde çekilmiş fotoğraflarından ve Betül'le Reynmen birbirlerini Instagram'dan takip etmiyorlar. Arkadaşlar bakın bu çok tehlikeli. Takip etseler gerçekten şüphelenilmez fakat takip etmiyorlar. Gerçi yaşananlar bana oldukça normal geldi çünkü Reynmen de birisine aşık olabilir. Reynmen de bir kızın peşinden bir ömrünü harcayabilir ya da bir kız Reynmen için ömrünü harcayabilir. Sonuçta onlar bir robot değil ya da sosyal medyada içerik üreten yapay zekalar değiller. Kalpleri var, hayatları var, vicdanları var, her şeyleri var. Fakat ben demiyorum ki işte gizlice çekenler niye bunu olay yaptılar. Yani Reynmen'in gizli gizli birileriyle görüşmesi ve orada yaşananlar fazlasıyla dikkat çekici. Ben buna katılıyorum. Fakat Reynmen zaten yapmış olduğu canlı yayında ve soru cevaplarda diyordu ki aşk hayatım çok karışık arkadaşlar, çok karışık buruşuk diyordu yani. O yüzden de ben böyle bir şey bekliyordum. Ama geçmişte mesela biz video çekerken sevgilim yok saçmalamayın ya falan üstüme gelmeyin dediği için ve birisiyle gördüğümüz zaman o zaman yapışıyorduk mesela, bir şeyler almaya çalışıyorduk. Ama şu anda zaten kendisi de karışık bir aşk hayatının olduğunu söylüyor. Ben de sosyal medyadaki iddialara dayanarak arkadaşlar biraz böyle nikah memuru gibi oldu ama ben de Betül Lily ve Reynmen arasında bir şeyler olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de bunlar sadece benim kendi yorumum ve iddialara dayandırdığım fikirlerim. O yüzden ileride ne olur bilemem ama şu anda olaylar bu şekilde. Şimdi bunu da açıkladıysak diğer haberimizi, son haberimize geçiyoruz efendim. Ya arkadaşlar yine Enes'in başına bir olay geldi ya. Ben diyorum ki hep güzel şeyleri konuşalım. Diyelim ki Enes on beş milyon oldu arkadaşlar. Tebrik ediyoruz diyelim. Ama şanssızlıklar ve olumsuzluklar hiçbir şekilde peşini bırakmıyor. Enes beş yıl önce yüklemiş olduğu bir videodan dolayı YouTube'dan engellendi. Şu anda YouTube'a video yükleyemiyor ve Enes on beş milyon abone özel videosunu yayınlayacaktı. Yani arkadaşlar denk gelişe bakabilir misiniz ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? beş yıl olmuş zaten zaman aşımına uğramış. Enes o videonun içerisinde her ne suç işliyorsa işlesin zaman aşımına uğradı. beş yıl sonra yani arkadaşlar gözünüzü seveyim ya. Enes şu anda YouTube kanalına video yükleyemiyor maalesef ve gelecek olan sürekli geciken on beş milyon abone özel videosu da bu sebeplerden dolayı gelemiyor. Enes bunu sık sık yaşıyor zaten, sürekli YouTube'a video yükleme. Bu arada sürekli dedikten sonra da hani iki günde bir gibi değil. Yani bir, bir yılda bir, iki yılda bir bunu yaşıyor. Enes olayın çözülmesiyle ilgili hızlı bir şekilde işlemlere başlandığını söyledi. Umarım en kısa zamanda çözülür. Biz de on beş milyon abone özel videoyu izleriz. on beş milyonda bir plaket tarzı bir şey veriliyor mu? Verilmiyor. Galiba yirmi milyonda veriliyor. Zaten o da çok kısa <laughs> zaman içerisinde olacaktır arkadaşlar. Yani en kısa zamanda çözülür çözülmez izleyeceğiz.
Enes de on beş milyon olduğu için tebrik edelim. Türkiye'nin hala en büyük YouTube kanalı. Arkadaşlar harika bir videonun sonuna geldik. Son haberimizde Enes'in haberiyle videoyu bitiriyoruz. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar Anlatıyor serisinde Burak Güngör konuk oldu. Kartlara giderek o videoyu da izleyebilirsiniz. Sizlerden gelen soruları Burak Güngör'e yönelttim. Kartlardan izleyin lütfen. Aynı zamanda Instagram'ıma gelin arkadaşlar. Buyurun dostlar, buyurun. Tuğkan'ın Instagram'ına buyurun. Tuğkan YouTube, lütfen hızlıca gelin. Aynı zamanda ulan isteklerim de ne bitmiyor videodan çıkacağız diyebilirsiniz. Bir daha abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Siz de benden bir şey isteyebilirsiniz. Ağız yüz ekşitmenize, turşu gibi olmanıza gerek yok. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalıyorsunuz. Bay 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 bay. Öpüldünüz efendim. Hoşça kalın.